Evet abi, Pogba'ya laf söylemişlerdi ve şimdi Pogba ile bir tane ağzının üstüne.
Geç o işi. Geç o işleri geç. Lan!
Aha! Kral!
<laughs> R.
Hocam ne var topa?
Önceden bastığım için son üç atağı boşuna yiyorum. Oho, bunu da sakattın, ne yapacaksın bu? Sen giden pası gördün mü abi?
Ne var burada abi?
Aynen.
Benim gibi böyle. Otur aşağı. Hiçbir şey yok hocam bu sefer topa.
Abi adamı da sakatladın yalnız ha. Evet, Harry Kane'e bu arada güzel bir pas geldi.
Ver abi offside'ı boş yapmayalım.
Oo hocam.
Otur aşağı. Abi yapma ya.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi ikide kaldığımız yerden Grumpy Tam'la V S'ye devam ama bugün kardeşim hoş geldin bu arada kanalımıza.
Reis hoş bulduk, ne haber? <clears throat>
İyiyim valla, seni sormalı, sen nasılsın?
Ben deyim hacı abi, ne olsun. Gecenin bilmem kaçında tekrardan buluştuk gençler sizler için.
Aynen. Videoya güzel bir like gelsin ki arkadaşlar bakın sizler için gecenin bu saatinde e, kırmadık, V S'lere devam ediyoruz. Ama bugünkü V S'miz ceza sahası dışından gol atacağız. Ceza sahası içine girer gol atarsak karşı takıma mı gol yazılsın?
Evet evet.
İptal mi olsun, ne olsun?
Yazılsın. Karşı takıma yazılsın.
<laughs>
Vallahi doğru. VAR'a gideriz, kontrol ederiz.
Böyle bir aynen ceza sahasına girmeme challenge. Kısacası böyle bir challenge yapacağız arkadaşlar. Bu arada Grumpy Tam kanalına da abone olabilirsiniz. Grumpy Tam olarak arama kısmından yazabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Yorumlarda en sabit bir şekilde linki var.
Evet.
Her yerde var arkadaşlar.
Daha ne olsun.
Mutlaka desteğinizi bekliyoruz.
Daha ne olsun.
Bilginiz olsun. Ben yazdım kodumuzu bu arada. Tamama da bastım, bekliyorum abi.
Yazdım reis. P K yazdın değil mi?
B K yazdık abi. Standart bizim kodumuz. Ev sahibi biz olduğumuz için.
İyi. İyi gel abi gel.
<laughs> Devam.
Aa, Ronaldo'yu oynatmamışım lan.
Fans are in fine voice for this
Hadi yine iyisin ha.
Haydi olaya bak.
exhibition game. Though it's not a competitive
Hadi yine iyisin. Bu koç var.
<laughs> İstiyorsan değiştirebilirsin yani.
fixture, both teams will still want to win.
Yok abi, ne gerek var ya.
Nasıl olsa diyorsun her türlü. <laughs>
Her türlü değil. Bu sefer uzaktan gol atma challenge olduğu için biraz sıkıntı yaşayabiliriz.
Oh, it gets it away.
Yalnız Lukaku'nun gol şutlarına güveniyorum.
Hoisted upfield now.
Ver abi offside'ı boş yapmayalım.
Evet, Harry Kane'e bu arada güzel bir pas geldi.
And they could be in trouble here.
Oo hocam
Otur aşağı.
Oh, keeper.
başladık yine ya. Kaldığımız yerden devam.
So the first player to end up in the book today.
Sarı kart abi, tertemiz.
Geçen videoyu arkadaşlar e, benim haklı olduğumu yazmışsınız.
Let's hope things don't escalate.
Onu okudum. <laughs>
Hangi konuda sen? Aa, öyle mi yazmışlar?
Geçen V S'de Tamer'in yaptıklarını gördünüz.
Enteresan.
Uzaklardan bir şut. Oh be, olmadı be. Ceza sahası dışından da ama
Allah Allah.
Well cut out.
olmadı maalesef. Firmino'yu aktaramadık abi.
Niye sana hak verdiler şu an? Çok sinirlendim bu işe ya.
Yok ya, öyle bir şey yok ya. Bir tane bile öyle yorum yok ya. <laughs> Bir tane bile yok ya.
Pek kazımıyorlar ya bizi, hani şunu söyleyin bunu söyleyin diyoruz ama hiç kazıyan yok bizi ya.
Aynen aynen. İple, ipleyen yok abi.
Offside yok bu arada kral.
He's got the goal in his sights.
Hocam Lukaku'cum bir saniye kardeşim ya, bir
Allah
Oh, that was just inches
dakika.
belanı vermesin senin geri zekalı ya.
away from going in.
Ya gerçekten geri zekalı ya.
The replay will give us a closer look.
Vuruşa bakar mısın ya?
Şimdi şöyle yapalım abi.
Ver abi.
Şu adamı oynayalım.
Gel abi şuraya at, şuraya at, şuraya at abi, evet abi.
Sercan'cığım bu bir sıfır kardeşim.
Pembe hayırlı uğurlu olsun diyorsun.
What a hit.
Hayırlı olsun kardeşim. Bu hataları affetmiyoruz arkadaşlar hiçbir zaman.
Well, he decided to try his luck from a long way out there, and he connected so sweetly.
VAR'a gidelim. Ceza sahası dışında olduğuna bakalım abi.
Bakalım abi, bakıyoruz.
Lukoş verdi pasını
Didn't have a crack.
Az içeriden gibi ama.
tamamen yay-
<laughs>
yayın üstünden arkadaşlar köşeye bir sıfır.
Az içeriden gibi. Oğlum nereye atıyorsun ya? Bak, bak. Bak.
Gel buraya gel.
Olaya bak.
Gel buraya.
Cleared by
Oğlum yavaş abi.
Kaleci açılır mısın kardeşim?
Yavaş.
Teşekkürler. Sakin ol kale. Bravo.
Kale boş.
Valla kale boş, niye şut çekmedin acaba? Boşluk muydu yoksa kral?
Player of his talent really should have won the ball.
Abi orada önceden bastıydım ya.
Striker's ball.
Bu sefer Lukoş affetmez yalnız. Şaka şaka.
Hadi bakalım.
Hadi be.
Oh, determined challenge there.
Anladın mı?
Abi oraya pas atacağını tahmin ettim ya.
And he's clear of the defence, and can he finish?
Ne yapıyorsun?
Mükemmel bir vuruş Tamer'den, sıyırdı direği.
That's goal.
<laughs>
Ya Lukoş beni kahrediyor ya. Gerçekten Lukoş beni kahrediyor ya.
Abi nereye atalım ya?
Evet abi, bir hata daha. Bir hata daha istiyoruz abi.
Adam nereye atacağımızı da tahmin ediyor artık.
Sol taraf yine de.
<laughs>
Oraya adam koşamadı anasını.
Evet güzel. Oha bu yarı sahada da offside mi olur ya?
Offside.
Şuna bak. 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 O an gösterirken bile offside değil ya. <laughs>
Daha nasıl offside olur arkadaşlar bir pozisyon? Bana onu açıklar mısınız ya?
Abi adamın sırtı yarım milim çıkmış ya. Santim bile değil. Milim.
Say another great tackle.
Koş lan Harry Kane. Kaldır o ikiz, ikiz yanakları.
Ramos.
Yanaklar kızıl kızıl, kırmızı kırmızı.
Abi <laughs> RTÜK var abi şimdi direkt söyleyemiyoruz ne olduğunu.
Oh ah be.
He showed a bit too much to the opposition there.
Anlıyorum abi, anlıyorum ben.
<laughs> İkiz tepeler demeyeyim yani şimdi.
Now it's Pogba.
Vay arkadaş. Aldık onu.
O, o hariç her şeyi söyledik yalnız, bir de o var.
Ah be. Şimdi alabilir miyiz? Yani anlayan çoktan anladı zaten kral.
Volleyed forward.
Oo Sercan hayırdır kral?
And he stayed onside.
Harry Kane.
Vay oy.
Uf.
Evet.
Adam
Chance to have a better look here.
Amaçsız bir şut geldi.
adam köşeden ne koydu be?
Sercan bu arada fotoğraf da yakışıyor kardeşim ha.
Hangi fotoğraf abi? Ha.
Profil fotoğrafı da yakmış yani. Görmedik değil.
And we're entering stoppage.
Fotoğrafı değiştirdik abi ya.
Alayım abi. Alayım abi.
Fotoğrafı değiştirdik.
It's half time and a chance for
Oho.
Tertemiz abi bir sıfır.
to have their say.
Uzatmadan bitirdi adam.
Tertemiz abi bir sıfır insan gibi.
<clears throat> Takviyemizi basalım abi, ne olur ne olmaz.
Bas abi bas.
<laughs>
Lazım olacak. O saati ver abi.
Ya Harry Kane'cim.
Yok.
Lütfen birazcık
Eric Kane kaldıramıyor abi. Harry Kane'i hakikaten fark ettim şu an kaldıramıyor yani.
kaldıramıyor abi ya. Normalde biliyorsun yakalaması lazım onları.
Salah gelir misin şöyle kral? Ha.
Böyle de e, maçlar kısır geçiyor ya. Ne diyorsun?
Salah.
Hemen atalım kardeşim.
He's headed the ball forward.
<laughs>
Oh, De Bruyne!
Oy atıyordum harbiden lan. Evet hakikaten katılıyorum ben de. Kısır geçiyor. Yani uzaktan olduğu için abi.
Let's see how close that one was to going in.
Yok şu an beş sıfır olabilir. <clears throat>
Daha benim şutum.
Evet.
Haydi. Şutum yok herhalde benim.
Yani benim bir şey yapmama gerek yok kral. Yani sen atmıyorsun.
Players have had their fair share of the ball.
Ben ne yapayım?
Aynen doğru söylüyorsun. Yine maça etkisiz başladık abi.
Now Lukaku.
Maça yine etkisiz başladık.
Ah Griezmann bir sok Neymar'mış lan.
Hadi Silva'cığım.
Confident pass.
Vur abi beynine beynine onun. Çok güzelsin be oğlum.
Adamlara kibarca konuştukça abi salıyor, sallıyorlar iyice ya.
Ay hata geldi orada bu arada.
Gelmez abi hata.
Eğer Koulibaly'nin önüne kalaydı bak. Bir şey olmazdı gerçi de.
Kralını gördün hatanı diyorsun yani.
Evet. Yıldız giriyor.
Legs here then.
Yıldız giriyor oyuna.
<clears throat>
Dındırı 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 dındırı
Hayda.
Some fresh legs maybe.
dındırı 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 dın.
The players are warming up.
Şimdi sıçtık.
Kral geldi abi. Kral geldi, hayırlı olsun. Oba.
Abi adamın koşuşa baksana abi.
Açıl açıl. Açıl açıl.
Baksana abi ya.
Ya nereye?
Mükemmel bir şut daha.
Out out. Ya nereye vuruyor ya?
Oh, easy decision here. It's a goal kick.
Niye öyle oluyor?
Easy goal. Abi ayarlayamıyoruz kardeşim ya. Veremiyoruz eğer. Bu arada yaptığın hatayla gol oldu.
He's headed the ball forward.
Yani o hata yapmasan sıfır sıfırdı bu arada kral.
Aynen.
It could be a chance here.
Benim gibi böyle.
That's a terrible tackle.
Otur aşağı. Hiçbir şey yok hocam bu sefer topa.
Abi adamı da sakatladın yalnız ha.
Oh, it's his second yellow.
Hocam sakin olur musun? Ateş ediyor.
He's off. The player's down. I think he's injured.
Oo.
Adamı da sakatladın.
Olur hocam ya.
Managers making a change here.
Batshuayi oyunu alıyoruz bu dakikada. Batshuayi. Yani bu sefer affetmeyiz, bilgin olsun.
At abi.
Çok bastım ya. Direkten dönecek.
Defender then back on the ball.
Hocam ver kırmızıyı, şunu aklı başına gelsin ya.
Good clearance. He really got behind that.
Nereden döndü o top? Ben göremedim o frikiyi.
Wijnaldum, good
Abi tabii ki de çektiğim adamdan döndü.
Çektin adamdan mı döndü?
Tabii ki de abi. Lukoş Allah belanı vermesin senin ya. Keşke seni çıkarsaydım.
passed inside.
Griezmann'ı niye çıkarttık ya?
Hadi lan Batshuayi. Bari burada at lan.
Perfectly executed.
<laughs>
And it's Ronaldo.
Bari burada at.
A few minutes of stoppage time to play then.
Adam Beşiktaş'ı mahvetti diyorsun ha. Lukaku geliyor kral sağ ayak.
Hayır sakın. Sakın.
Defol diyoruz.
Zeki Çelik.
Let's see how this sub changes things.
Zeki Çelik girse ne olur abi?
Zeki Çelik Ercan giriyor. Evet yine buraya attı.
Artı sekiz diyor uzatmaya.
Yine buraya. Ah be o ne lan öyle.
Böyle bir uzatma mı var ya?
Aha aha aha.
Batshuayi vurdu. Of be.
Easy save.
Giriyor da ha.
<laughs>
It looks like they're going to take another look at that
Yalnız girse de efsane olacaktı.
Ulan Batshuayi.
wonderful save.
Evet arkadaşlar herkes ceza sahasına çıksın. Ceza sahası dışına abi, herkes dışarı.
Ulan Batshuayi.
Dışarı abi. Lukoş tek başına noktayı koymaya gidiyorum dedi. Gel hocam.
Referee blows his whistle
Yani burada da maç bitirilmez canım.
on kişi tertemiz bir skor.
<clears throat>
bir sıfır sevdiğimiz skorlar arkadaşlar biliyorsunuz.
Bastık abi.
üç bir.
İkinci maçı ceza sahası dışından değil de normal yapalım ya.
Hemen geldim abi. Tamam ikinci maç normal olsun abi. beş tane.
Normal olsun. üç beş tane at biraz ya.
<clears throat> Yine Ronaldo'yu almadık neyse.
Fans are in fine voice for this exhibition game.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Though it's not a competitive fixture, both teams
Bak.
Oo güneşli hava.
will still want to win.
Kuşun sana.
Abi geçen gün anket anket yaptım geçen gün. Kanalda ikinci oyun olsun mu diye.
Evet abi.
yüzde yetmiş oyla
Now it's Greece.
Ben PES'e oy verdim.
PES yirmi bir dediler. PES yirmi bir dediler.
Evet abi, gayet iyi.
Making use of the wide spaces.
bin iki yüz bin üç yüz kişi oy kullanmış. yüzde yetmiş açık ara farklı PES dediler. Biz de PES atacağız bakalım, öyle bir düşüncemiz var.
Picked up by Busquets.
At abi. PES at abi.
Ne,
Strong
PES olur.
ne düşünüyorsun abi sen?
control.
PES, PES ben şunu düşünüyorum.
Salah.
Destek gelmesi lazım kanaldan abi. D L S'cilerin, D L S'cilerin izlemesi lazım PES'i, yoksa yazık olur abi ya.
Destek gelmesi lazım tabii, öyle
That's good link up play.
Emeğe yazık olur yani.
oy kullanmakla olmuyor yani.
Olmuyor abi, olmuyor.
Yalnız bala bak.
Bal değil abi, bu oyun abi, bu oyun bak.
The shot's on.
Bala bak.
Lovely skill there.
Bu bir, bu mükemmel.
Simply brilliant goal.
<laughs> Neresi bal?
Well, his teammates were starting to look frustrated now.
Neresi abi göster, bir saniye geçme. Bir dakika, o eli kol hareketlerini geç bak.
One support found the back of the net. The stadium and players erupted.
Yani sen atmışsın dedim abi.
Ben attım abi senin önüne.
Brilliant individual goal.
Al. <laughs>
<laughs> Let's go. Let's go. bir sıfır dakika on sekiz daha.
Pompala Silva.
Çanakkale. Oo, taktiğimizi atamaz.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Attı lan.
Firmino boş kale.
Firmino shoots.
O da o da kaçırdı.
And it was.
Onu da dışarı atsaydın ya bir. Kral.
Abi attık ya geçen hafta. O hakkımızı geçen hafta kullandık yani.
Gave the goalkeeper no chance at all.
Kullandık mı abi? Okey, tamam.
This player really knows how to hit them from distance.
Aynen. Bu hafta biliyorsun bir sıfır olan maçta bak Taner yine başladı.
Class goal. Finds his teammate.
Ha, o golü sen attın bana kral.
Hangi gol abi?
Taktik. Ver abi ver. Ver şuradan bir çakam. Ah be.
Ya kaleci senin ayağının tabanını, gidin kramponunu, kramponu üreten fabrikayı.
Çok saçma paslar.
Good ball.
Evet abi, saçma paslar. Dokunduk Alaba'ya. Alaba ileri.
Hadi be.
And that clearance will lift the pressure.
Oo, sert hareketler. Görüyoruz orada hepsini.
Sergio.
Oha.
Sergio'cum kafanız.
He's headed the ball forward.
Dokunur musun De Bruyne'a?
It's with the striker.
Alırız abi. Alırız abi.
Hocam bir foul ver abi orada.
Deş defans arkasına Firmino. Sağına soluna bakma.
Evet abi, anladım.
Here's Van Dijk.
Anladım abi bak. Defans arkasında şöyle oluyor kral. Tak. Aha.
Good distribution.
Şu oluyor tam olarak ama.
Anladım abi.
Well, he showed his skill.
Sen Evliya Çelebi gibi dön amına.
Abi bak. Önceden bastığım için son üç atağı boşuna yiyorum.
He's headed the ball forward. Oh, awful challenge.
Oho, bunda sakattın. Ne yapacağım bu?
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
<laughs>
The player's down and injured.
Abi erkeğin de gitti. Ya bak. Batshuayi gir kardeşim oyuna ya.
Ya bugün hava ne kadar güzel ya.
And after that injury, they're making a change.
<laughs> Anasını sattık. Dokunduğumuz ölüyor oğlum.
<laughs>
Sizinkiler de abi. Sen bunlara ekmek yedirmiyorsun galiba ya.
Abi adamlar zayıf ya.
Hareketlere bak.
Nifty bit of
Bak bak bak.
Ya ya.
Adam top yumurtladı resmen ya.
Ya abi oynuyoruz ya.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Biz bu topu oynuyoruz abi. Ver abi buraya ver. Ver, şamata yaptı. Şamata yaptı. Evet abi.
Good clearance there. With the time added on now.
Kontradan çakıyor muyuz yoksa Lukoş'la?
Bak yine nereye vuruyor.
Abi. Ah be. Hocam bitir ilk yarı insan gibi.
Hocam bitirir misin ilk yarıyı lütfen? Rica ediyorum ilk yarıyı bitirir misin kardeşim?
İnsan gibi bitir yoksa atacağım ha. Aha.
Hala bitirmiyor, görüyor musun?
Bitirmiyor abi. Benim bir golüm var ya buraya.
There's the whistle. It's half time.
Neyse bitirdi.
Allah Allah.
Sercan Atağa kalkınca bitiriyor hakem.
Arkadaşlar ben bir şey demiyorum. İlk maçta Firmino'yu sakatladı.
So we're underway. Let's see what the next
İkinci maçta Harry Kane'i sakatladı.
well.
Yani sakat abi.
Şu an sakat mı onlar?
Headed on. Goes for the volley.
Lukaku!
Good save.
Zaten adamımız yok. Yani o, oğlanı da sakatlıyorsun yani, anlamadım.
Chance just that train.
Sen tek başına yetersin kral ya, ayıp ediyorum.
Batshuayi hadi kardeşim. Jorginho. Jorginho ile Morginho ile burada bak. Taç bizim mi?
Hocam taç ondan abi. Taç ondan abi, tertemiz.
It's been evenly matched in terms of possession.
Abi taç aslında benimdi de.
Oğlum ne bekledi o iki saat ya? Hay geri zekalı ya. İndir oğlum onu. Aferin sen de indir koçum.
He's headed the ball forward.
Mükemmel pas.
That train.
Olmadı. Hop.
Sana ciddi söylüyorum.
Hop.
Ayağıma gelir gelmez pasa bastım.
Hop. Hop.
That's nicely played.
Kral. Öyle bizde yani.
Adam kırk saatte pas atacak abi.
Batshuayi'nin saça bak abi.
Abi. <laughs>
Atırsızı. Hadi be Salah be.
Throw in here.
Hakemin bayrak gösterme şekline bak ya.
Technical change here then.
Kolu çıktı ama.
<laughs>
Kolu çıktı.
O kol neresinden çıkıyor çok merak ediyorum yani.
Headed on.
Abi gol geldi galiba. Hadi be, indiremedik.
They've won the ball back again.
Hadi Firmino'cum koş kardeşim.
Kaleci açılmasan iyiydi be kral. Ya atmayın şunu taça ya.
Koş.
Lan zaman gidiyor. <laughs>
Dakika yetmiş.
Delireceğim ya.
Oh, there's activity on the bench. Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Oy, bankoyu oynuyor ama hata yapacak orada şimdi bak.
Hoisted upfield now.
Kaleci sakin ol. Bak yine taç attı. Oğlum seni öldü. Aha. Aha kale boş.
Confident pass.
Kale boş kale.
Fancies his chances from here. Oh, well taken by the goalkeeper.
Ne ara geçti oraya ya? Getir abi topu.
Abi yıl...
Topu bir alayım bir saniye.
Ya abi gerçekten mi ya?
<laughs> Topu bir alayım abi.
Time for a fresh pair of legs here then.
Şu adamı atayım. Oradan şu adamı atayım.
Oradan da kaptırıp golle kontradan kral.
Şuraya indireyim.
Offside'ı aldık abi.
Gets the keeper to beat.
Ya.
Hayır.
Hata geldi, hata geldi, hata geldi.
Hata geldi. Uyudu seninkiler abi.
He's headed the ball forward.
Hoppala. Lukoş. Ya Lukoş gerçek.
Good, clean challenge.
Aha. Kral.
<laughs> R.
That's a bit cynical, really.
Hocam ne var topa?
It's going to be a free kick.
Abi orada da kaymazsın ya. Orada da sakatlamazsın yani.
Ya şut çekeyim dedim ya. Yok sakatlamadım ya.
İki, iki forvetten bir defanstan tamam iş bitti zaten.
Referee has to do something about it.
Bak.
That was a dreadful.
Abi kırmızı.
Hocam sen gerçekten taraf tutuyorsun ya.
Oh, it's a straight red.
Ne var burada abi?
Sen giden pası gördün mü abi? Giden pası gördün mü?
Gördüm abi.
Kaleciyle karşı karşıya
The
Gördüm gördüm.
kalıyordun.
coach is changing things round.
Gördüm abi gördüm.
Allah.
Abi profesyonel foller bunlar Sercan'cığım. <clears throat> Evet saçma bir pas gelsin orada. Vay arkadaş attığı pasa bak adamın.
Vay arkadaş be ya.
Bay bay.
Now Lukaku.
Hadi Lukoş'um bir kere güzel at. Bir kere güzel at şu adamın önüne. Allah belanızı vermesin.
That one has gone out of play.
Top savunma odasında abi. altı dakika mı? Yok otuz.
Artı altı. Oynayın lan. Koşun lan.
Here's Koulibaly, and we're into stoppage time now.
Çok iyi pas gelebilir mi? Aa, Zeki Çelik Ercan.
That's lofted upfield.
<laughs> Güzel Çelik Ercan mı bu?
<laughs> Zeki ne abi ya?
He slipped for the ball risk.
<laughs> Zeki Çelik Ercan oldu abi o.
Kante.
Kante mi?
Kante mi? Kante diye adam varmış bende. Batshuayi vur kafayı. Yok. Beğenmedik, geri bas. Geri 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 geri.
Well, ninety minutes separate these teams.
Abi yapma ya.
Let's see if another thirty minutes.
Ne bok yiyeceğiz şimdi doksan dakikada?
Uzatma abi.
Off we go then for another thirty minutes.
Oyna abi, uzatma abi. Batshuayi'ye mi kaldık biz? Herkes gitti. Bu ne lan?
Ay!
kırk kişi birden orada.
Oh, that's well played.
<laughs> Ne yapıyor oğlum onlar orada?
Tarla gibi geziyor abi senin adamlar, ne iş?
Oh, it's in. It's a
<laughs>
He?
fantastic goal.
Kaleci adı kiti gördün mü sen?
Then a bit of good luck off the woodwork.
<clears throat>
Bak bak.
The player won't mind that as he grabs a goal for his team.
İnsafsız nasıl abanıyor bak bak.
Let's see what difference the change
Yok böyle bir şey ya.
Abi
Hayır orada
makes. Not long left.
oynuyoruz ya. Ya kral oynuyoruz bu oyunu ya gerçekten.
o adamların ne işi var abi, ben onu anlamadım ya. O kadar otuz beş kişinin ne işi var ya?
<clears throat> Abi gezdiriyor onlar ya.
Headed on.
Arkaya pas bile atamıyoruz baksana.
otuz beş kişi şova gitmiş.
Lukaku'dan alırız abi onu. Ronaldo'dan alırız. Dybala'dan alırız.
İnşallah abi.
Evet.
Finds his teammate.
Bu kim abi?
Oraya.
Tanıyor muyuz onu?
Oh, that's just kept his eye on the ball and executed the
Bırak ya. Bırak ya.
Tebrikler kardeşim. <laughs>
<laughs> Vay arkadaş ya. Onu sakatla. Bunu bak.
Offside. Offside, offside.
Offside değildi. Şey bitirdi.
Değil mi de?
It looks like the game is well out of sight now.
Ya Kante'cim sen de çıkacaksan çık bak şimdi.
Towards just yet.
Söveceğim sana da.
Anything could happen in the next fifteen minutes.
Uzatmanın başından beri çıkmaya çalışıyorsun oyundan.
He got that pass all wrong.
Çık abi, çıkacaksan çık ya.
It's not like him at all.
Ronaldo tehlikeli yerlerden güzel şutları var.
He's found an opening. Clumsy challenge.
Sakatlanırsa beni mahvedecek. Ama yok bir şey yok bir şey.
Farkındaysanız bir şey demiyorum.
<laughs> Şu an sinirden var ya.
He's headed the ball forward.
Farkındaysanız bir şey demiyorum aga. Batshuayi'den beklenmedik penaltı.
Topa, abi bu topa bak, bu topa abi, bu topa.
Aa!
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne oldu?
Penaltı abi ama.
Penaltı da benim oyun bu şey oyundan çıktı abi.
Hadi be, harbi mi diyorsun?
Niye öyle bir şey oldu?
Sağlık olsun. Sağlık olsun abi, kaldıramadı şeyi.
<laughs> Niye öyle yani, yapmazdı böyle şeyler ama neyse bakalım ya.
Zaten maçın sonucu belliydi ya bu maçın.
Abi şimdi bak, penaltıyı atacaktım. Belki bir tane daha atacaktım.
Ama hani olmadıysa bir tane daha maç yani bilmiyorum.
Tamam bastım o zaman.
Bastım abi, ben de bastım, hadi gel ya.
Bastım abi.
Sakatlar var mı abi yoksa
Sakatlar yok abi.
gösteri maçı olduğunda şey oluyor mu?
Sakatlar yok abi. Herkes şu an tam yerinde bekliyor.
Yenileniyor mu?
Not surprisingly, there's a huge crowd
Yenileniyor abi, yenileniyor, okey.
Evet arkadaşlar.
for the meeting of these two teams.
Tamam, güldük eğlendik.
Evet arkadaşlar, bu maçta
Managers decided to go for a four one two one two formation.
Güldük eğlendik. Tamam yeter.
uzaktan gol yok. Evet
Unconventional
Adam gibi maçımızı oynuyoruz şu
abi.
which can be deadly when used
an.
Evet abi.
properly.
Adam nasıl tokatlanır?
Strikers
Ders bir. <laughs>
Oh, the player boots it away.
Firmino koş. Bak ananı avradı. Bak. <laughs>
Finds his teammate.
Adam nasıl sinir edilir arkadaşlar, izleyelim.
Evet Asensio. At kardeşim şuraya. Yeter lan, bu ne lan?
At abi at abi. Gel abi.
Kay may bilmem ne. Bu ne lan böyle? At çalımını. İlla uzaktan vuralım. Kay abi.
Abi öyle.
Kay.
Abi mükemmel soğukkanlılık Ergün Pembe ya.
Al kardeşim şunu.
Geç aç aç kaleci aç. Ulan bir önümde kalmıyor ki çakayım oradan.
Mükemmel pas Firmino. Aktarabilir misin Kane? Kane kim abi? Harry Kane. Ve bir sıfır dakika on altı.
Kane.
Yeter lan, bu ne be?
Harry Kane'in amcaoğlu Kane atıyor.
<laughs> Kane kim ya? Geçen de geçen de aynısını söyledim.
It's one nil.
Adam biri yorum yazmış. Abi de otobüste dinliyordum dedi. Şey, izliyordum sen otobüste giderken izliyordum demiş. Kane deyince bir kahkaha attım, herkes bana baktı demiş de. Az mavra gibi geldi bana, sallama gibi geldi yani.
Kane, Kane mi? Yok olabilir abi, niye? Ya biraz sıkmışlar ayak.
Pogba'dan alırız onu.
Oy be.
Güzel. Güzel Pogba'cığım, her zaman böyle şutlar bekliyoruz senden.
That was so
Rakipteyken tabii ki, bizdeyken değil.
Sana Pogba'yla golüm var hacı. Gel gel at buraya at.
Dakika yirmi üç. Kante.
O hatayı bir kere yaparım diyor.
Mükemmel indirdik. Hocam faul. Bir kırmızı alalım oradan.
Ya ne var abi, dümdüz oyun ya. Ulan dümdüz yolda düşüyor herif ya.
Bırak bırak. Konuşmasına bile konuşmasına bile fırsat vermiyoruz bu dakikadan sonra. Şöyle Rovaşata'yı ağzına çakar mıyız Firmino'yla?
Gerçekten dümdüz yolda düşüyor ya.
Olmadı.
Evet abi.
Burnuna çakarız abi. Ağzına olmadıysa burnuna çakarız.
Dur abi dur. Dur dur. Dur abi ben sana bir çakacağım şimdi.
Ricardo. Güzel Asensio. Oyunumuzu oynayalım ya. Kendi oyunumuzu oynayalım ya. Bu nedir ya?
Dakika.
Misafir dedik, bilmem ne dedik.
Oynayalım abi oynayalım.
Adam acımadan ağzı burnunu da alıyor abi.
Oho.
Kaymay bilmem ne. Ne lan bu böyle ya? Ne? Hayırdır ya?
Anladım abi anladım.
Hayırdır ne oluyor ya? Gel buraya. Gel buraya.
Peki abi kırmızıyı ver abi temiz.
<laughs> Kırmızı değil abi.
Ananı senin ben.
Hakemle anlaştık biz. Kırmızı yok.
Tamam abi buradan çakarız Luko'yla ya. Az golümüz yok ya buradan.
İlk, ilk yarı kırmızı yok. İkinci yarı olabilir. Oo. Güzel şuttu. Easy.
Lukoş atar abi. Abi ön direk Lukoş bomboş.
Ön direk. Ön direğin yeri mi değişti abi bu arada?
Ön direğin yeri değişmedi abi. Ön direk de bomboştu. Ön direk de vurdu zaten.
<laughs>
Tertemizinden Streise. İndir abi Lukoş onu.
Kante.
Ha, Kante abi bak şimdi Kante yapacağım sana. Ver abi kırmızıyı artık.
Kırmızı yok abi. Geç o işleri.
Ver abi. Ver o.
Geç abi o işleri geç. Herkes oyununu oynasın hadi. <laughs>
<laughs> Nasıl sinir ediyor bak.
Ricardo aman kardeşim bak. Dikkatli ol. Tamam.
Ver abi taçı orada temiz.
Nasıl taç ya?
Tamam.
Tam çizgiden çıkarttık abi.
Nasıl taç? Vay arkadaş. Evet abi Pogba'ya laf söylemişlerdi ve şimdi Pogba ile bir tane ağzının üstüne.
Geç o işi. Geç o işleri geç. Lan!
Aha! Lan!
O ne abi?
Aslında bir an şey oldu abi, rüya gördü orada.
<laughs> O neydi şimdi öyle? Ben anlamadım orayı tam.
Rü- rüyalandı abi orada.
Oğlum yavaş be. Ederson. Ah be, Ederson'dan var ya bir alsaydım.
Evet evet abi aynen.
Yan geldim.
Evet abi.
Time a slim lead.
Mükemmel paslaşmalar. Firmino'ya öküzün, öküzün önünde giden abi.
Second half, though. Well.
Öküzleri toplasalar en önde bayrak tutar.
Mükemmel bir sırt kontrolü.
Here's Koulibaly.
Hakan Şükür'e hatırladım bir an.
That's nicely played.
Sırtına mırtına çarpıyordu ama giriyordu o adamın.
Oh, well timed.
Riske girmeye gerek yok. Hocam.
Referee has to do something about it.
Çift kırmızı.
That was a dreadful challenge.
Çift kırmızı mı?
Adam hala sarı veriyor ya. Ölelim mi illa? Ben anlamadım ya.
İkisinin arasına koyayım da şuraya atsın topu.
Ölelim mi yani? Aa, onu almam lazımdı ya.
Now it's Griezmann.
Hocam ver şu kırmızıyı şuna da.
Geç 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 geç. Oyununuzu oynayın. Oyununuzu oynayın.
Well, to win the ball back.
Oynayalım abi.
Oyuncularıma söylüyorum abi bu arada.
Oynayalım abi, oynayalım abi.
Galyana gelmeyin. Lan hadi biriniz lan.
Oynayalım.
Bir adam üç kişiye yetti orada ya.
It's on the striker.
Neymar yetmiş kişiden top aldı. Kral ve bu golü hak ettiğini düşünüyorum Neymar'ın.
Harbiden aldı ha. Harbiden aldı abi. İki salak yükseldi orada. <laughs> Vuramadı.
<laughs> Arşa, arşa çıktı ama.
<laughs>
Good clearance.
<clears throat>
He really got behind that.
Firmino.
Evet abi atalım artık. Çok gecikti gol.
That's good link-up play.
Lukoş anı. Lukoş at bunu oğlum.
Here's Lukaku and the woodwork.
Sakın. Güzel. Güzel.
So close.
Vur.
Şansa bak adamdaki ya.
Oh, defending.
Şans mı?
Adam şans.
Adamı ayarladık.
Şansa bak ya.
Lovely passing here.
Ayarladık abi biz oraya adamı.
Lukoş. Lukoş bak gerçekten.
Jorginho alman lazım kardeşim bak.
That's lovely.
Jorginho alman lazım.
Yorgun ya yorgun.
Hocam bir dokunsan da şöyle önümüze yan hakem.
So they make that quick change now.
Top çıkarına bir dokunsan çarpsa da böyle.
Hadi oğlum la bu niye bekliyor iki saat ya?
Time for a fresh pair of legs here then.
Evet. Oyunun açıklarından faydalanmaya başladı Taner. Tamer. Taner nereden çıktı ya?
Taner kim abi?
They have the ball again.
Kane'nin amcaoğlu mu?
<laughs>
Kane, Taner.
Finds his teammate.
kırk yıllık Tamer'i Taner yaptık arkadaşlar bu maçta. Oynadık mı böyle oynuyoruz biliyorsunuz yani. Adamın adını bile değiştiririz. Asensio diyor ki ben buradayım kardeşim diyor.
Ya bir sıfıra yattı adam.
Catches the ball.
Böyle bir şey olamaz ya. Attı bir tane saçma sapan gol.
Cleared by Kimpembe.
Ha ha ha. Gel buraya gel.
Jorginho.
Bu topu kapıp golü attım sana. Hadi oğlum.
Jorginho vurdu Harry Kane. Laf ağzına tıkıyoruz dakika doksan.
Great headed goal. And his teammates will join in to start the celebrations.
<laughs>
Great goal.
İzleyelim abi.
Tabii amınayım.
İzleyelim abi. Bakalım.
Abi üç bir ya ne oldu ya? Oyundan attı amınayım.
<laughs> Harbiden harbiden
Hemen. Reset.
Time for a fresh player to enter the fray.
oyundan attı abi.
Öyle abi ya.
Niye öyle tam penaltıda oyundan attı ya, böyle bir şey yok.
Evet abi anladım abi.
He's headed the ball forward.
Biz oyunda oyunun başında dedik abi yeter dedik. Güldük eğlendik dedik. Oyunumuzu oynayacağız dedik.
It's all over. The referee sends the two teams to the dressing room.
Hem ağzımızla oynarız hem elimizle oynarız. Anlat, bilmem anlatabildim yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet abi dinliyorum.
Son maçta hakikaten çok güzel oynadın abi. Pozisyona giremedim. Belki şutun bile yoktur abi.
Ee,
Bakayım bir.
iki tane
Göremedim. İstatistikleri göremedim ama iyiydin yani.
tutum varmış abi. Yedi tane.
Allah Allah ne zaman çektin?
<laughs> yedi şutum var abi.
Bir önceki maçların istatistikleri mi acaba bunlar?
Benim e, benim şutum kaç tane biliyor musun?
Yani çünkü hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Giremedim yani maça. Kaç tane? İki.
iki tane abi.
Billahi abi.
Allah üç dört şut çektirtmesin.
Yani şa- şaşırmadım abi.
Çekseymişiz demek ki.
Ya, ya şaşırmadım abi. İki, iki şut, yarım gol.
Aynen. Güzel maç oldu. Eline koluna sağlık. Şaka maka bir yana.
Senin de eline koluna sağlık kardeşim.
Ama işte arkadaşlar yani yeter yani. Tokatla tokatla biz de birazcık kendimize çeki düzen verdik. Ee...
Kızdı, kızdı. Sercan Reis kızdı.
<laughs>
Güzel oynadı. Çok güzel oynadı hatta. Taktiksel oynadı. Tebrik ederim kardeşim. Arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, V S'miz bu kadardı. İlk maçımız ceza sahasına girmeme challenge'tı. O birazcık kısır geçince normal maça döndük. İkinci maçı biliyorsunuz yarıda kaldı.
Evet.
Aslında Tamer'in hakkıydı. Yani o en fazla üç iki biterdi. Tamer yendi sayıyorum ben onu da. Ee, son maçı da biz aldık iki sıfır. Ee, dostluk kazandı diyelim, hadi öyle olsun.
Beraberlik, dostluk kazandı diyebiliriz maçı. Evet bugün.
Güzel maçlar oldu. Eline, son, eline koluna sağlık.
Senin de eline koluna ve sol ayağına sağlık. Soluna sağlık.
Sonra aynen senin iki ayağına iki ayağına sağlık abi.
Sercan, evet.
Ee, adamların bileğine kırıp sakatladın, ayaklarına sağlık.
Evet abi, bayağı sakatladık. Bayağı sakatladık.
Aynen, bayağı sakatladı.
Hakkını helal kardeşim.
Arkadaşlar biliyor zaten Anya'yı Konya'yı, konuşmaya gerek yok. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar kısacası V S'miz bu kadar. Yani güzel like gelirse, güzel yorumlar gelirse, güzel izlenmeler gelirse bunların tabii ki de devamı gelecek. Grumpy Tam kanalına da üye olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yorumlarda linki var, açıklamada linki var. Arama kısmından Grumpy Tam yazarak abone olabilirsiniz, bilginiz olsun. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler. Allah'a emanet.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.